Merhaba arkadaşlar, Sağlıklı Hayatım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere elma sirkesinin nasıl yapıldığı hakkında bilgi vereceğim. Bunun için malzemeler elmalarımız, balımız, sirke anası ya da ev sirkemiz ve cam kavanozumuz ve tabii ki bir de canlı suyumuz. Elmaları temin ederken organik olmasına dikkat edelim. Bulabiliyorsak organik elmalardan alalım. Ben böyle çarıklı çürüklü elmalardan buldum arkadaşlar, şöyle. Yani çürük yerleri falan var. Tabii ki bu çürük yerlerini elma sirkesinin içine koymayacağız. Çürük yerlerini çöpe atacağız. Çürük olmayan yerlerini doğrayıp elma sirkesine koyacağız. Elmaları ne kadar küçük doğrarsak o kadar güzel fermente, o kadar çabuk fermente olabilir arkadaşlar. Şimdi elma sirkesini, elmalarımızı şöyle bir doğrayalım. Elmamız zaten küçük olduğu için böyle koyabiliriz. Bunun çürük bir yeri yoktu. Ben çekirdeklerini de içine koyuyorum. Çekirdeklerini de koyduğum için böyle elmalarımızı doğrayacağız önce. Böyle çekirdekleriyle beraber ben koyuyorum. Kimi insan çekirdeklerin elma sirkesini yavaşlattığını söylüyor. Ancak ben bugüne kadar her zaman çekirdekli yaptım elma sirkelerimi. Ve her zaman da güzel oluştular. 2,5 ayda oldu benim sirkelerim. Kimisi 2,5 ayda oluyormuş, kimisi 3 ayda oluyormuş. Yaşadığınız yere göre de değişir. Soğuk bölgelerde 3 ayı bulabilir. Ancak sıcak bölgelerde daha çabuk sirkeler oluşmaya başlar. Benim oturduğum yer sıcak bir bölgede. Bu yüzden 2,5 ayda oluşuyor. Elma sirkesini kesinlikle karanlık bir ortama katmanız lazım. Karanlıkta daha şifalı olur. Güneşe katmayın. Karanlık bir ortam bulun. Yani ki kullanmadığınız bir kileriniz olabilir. Dolabınızın altı olabilir. Böyle bir yere katarsanız elma sirkeniz güzel bir şekilde oluşacaktır. Bu doğrama aşamasının hepsini size göstermeyeceğim arkadaşlar. Anladınız yani. Böyle bu şekilde doğruyoruz. Bu şekilde doğradık yani. Doğramaya devam edeceğim şimdi. Evet, şimdi elmalarımızı gördüğünüz gibi doğradık. Kavanozumuza yerleştirdik. Kavanozumuzun oranını yarıdan biraz fazla elma, kalanını su olacak şekilde ayarlamamız lazım. Bunda şu an yarımdan bir tık daha fazla var. Bu 5 litrelik bir kavanoz. 5 litrelik kavanozun içinde yani tahminen 2 kiloya yakın elma koymuşumdur. Yani 1 kilo 750 gram kadar filan koymuşumdur. Şimdi elmalarımızı koyduktan sonra önce bir parça sirke anasından koymamız lazım. Şundan. Burada benim sirke analarım var. Şuradan bir tane gördüğünüz üzere sirke anasından katıyorum. Biraz da şu sirkesinden. Evet. Daha sonra biraz da bal katacağım. Açalım. Şöyle.
Evet, yeterli bu kadar. Bu kavanozumuz 5 litrelikte. Şimdi üzerine örtecek kadar suyumuzu katacağız. 4 parmak boşluk kalması lazım. En son şuradan 4 parmak ölçeceğiz. Bu 4 parmakta sirke oluşum aşamasındayken köpürmeye başlıyor. Meyveleri üste çıkıyor. Köpürmeler oluyor. Taşmasın diye 4 parmak boşluk bırakmamız lazım bu sirkemizde. Evet, biraz dışarı taştı ama sorun değil. Şöyle bakıyoruz. Şöyle biraz daha koyalım. 4 parmak oldu mu? Ha, tamam, şöyle yaparsak şöyle bir tam 4 parmak oldu şu an. Bunları da kattıktan sonra bir kaşık alıp karıştırmamız lazım. Kaşığımızı alalım. Kaşığımızı alıyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Bunu böyle her gün karıştırmamız lazım. Günde 2 kez, 3 kez. Yani bütün boş vakitlerimizde, şu an elmalar daha yeni konulduğu ve taze taze olduğu için tam karışmıyor. Zamanla bunu her gün karıştırdıkça elmalarımız içinde yumuşamaya başlayacak. Sirkeyle özümseyecek ve daha kolay karıştırabileceksiniz. Bunu şu an elma sirkemizi kurduktan sonra üzerine bir temiz bez koyuyoruz. Temiz bez. Böyle bırakırsak eğer içine sivrisinekler ya da sirke sinekleri girebilir. Sirke sineklerin girmemesi için de şöyle lastik bağlayalım ki içine hiçbir şey giremesin. Bu sirkemizi karanlık bir dolaba, karanlık bir ortama katacağız. Biraz hava alması da lazım. Dolaplara katıyorsak eğer arada bir dolabın kapağını açıp havalandırmamız lazım sirkemizi. Sirkemizi kurduktan sonra yani 8-12 hafta arasında sirkemiz hazır oluyor. Bunu nasıl anlayacağız? Sirkemizi her gün karıştıracağız, karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra 15-20 gün sonra tahminen meyveleri dibe çökecek, suyu yukarıda kalacak. Suyu yukarıda kaldıktan sonra artık hiç karıştırmamamız lazım. Hareket de ettirmememiz lazım. Dolapta ya da kattığımız o karanlık yerde böyle üstü kapalı bir şekilde bekleteceğiz. Üstü kapalı bir şekilde bekledikten tahminen 2 ay sonra kadar sirkemiz oluşacak. Sirkemizin oluştuğunda üstünde şöyle bir kalın bir sirke anası oluşumundan alacağız. Kalın ya da ince, ince de olabilir. Bazen ince de oluyor. Genellikle benim elma sirkelerimde kalın bir sirke anası oluyor. Kalın bir sirke anası olacak. O dibe çökünce süzebiliriz. Ya da dibe çökmeden sirke anası oluşup koklayıp tadına bakabiliriz. Sirke oluştuysa eğer, hani sirke tadından, kokusundan anlarız oluşup oluşmadığını zaten. Ama en az 8 hafta bekletmemiz lazım. 8 haftadan daha önce süzersek içinde alkol kalıntısı olabilir. Yani çünkü sirke neden? Önce şekerler alkole dönüşüyor. Daha sonra alkol sirkeye dönüşüyor. Bunun için de en az 8 hafta beklememiz lazım. 8 haftadan önce meyvelerini süzmüyoruz. 8-12 hafta kadar bekliyoruz. Sirke nasıl oluşup sirke kokusu gelmeye başladığında sinekleri görebilirsiniz. Bu normaldir.
Karıştırırken ilk 15 günde köpükler oluşur. Bu da normaldir. İşte meyveler dibe çöktükten sonra dediğimiz gibi 8-12 hafta sonra süzeceğiz. Meyvesinden ayırıp 8-12 hafta sonunda bu kalan suyunu özümsemiş olacak tabii ki. Meyve aromasıyla beraber su, bal, sirke anası hepsi özümseyecek. Bu kısmını içmek için yemeklerde, salatalarda, çorbalarda, yani kullanabileceğimiz her yerde kullanabiliriz. Saç bakımında, saçlara da elma sirkesi çok faydalı. Şimdi bakalım, şimdilik bu kadar. 8-12 hafta sonra ne olacak sonucu gerçekten merak ediyorum. Bu zamana kadar 3-4 defa elma sirkesi yaptım. Hepsinde çok iyi tuttu. Bunda da tutacağına eminim. Aynı yöntemle yaptım. Bal, sirke anası, meyve, su, bu yöntemle yaptım. Yani tekrardan tutacağına eminim. Kimisi bulgur, nohut gibi şeyler katıyor. Ancak ben bunları katmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle yapanlarda bazen duyuyorum küf oluşumuna falan sebep olabiliyor. Ancak siz böyle ev sirkesi koyup içine ya da sirke anası koyup da bal, su bu şekilde yaparsanız küflenme, keflenme olmayacaktır. Garanti verebilirim. Elma sirkesi kolay bir sirkesidir yapımı olarak. İnşallah siz de denersiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eğer kanalımı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.